Stres nedir?
Stres, mevcut durumumuzda değişiklik yaratan her türlü etkiye karşı vermiş olduğumuz tepkidir. İlk olarak stres kelimesi kullanıldığında olumsuz itibarını Fransa'daki kökeninden alır, felaket, bela, musibet gibi anlamlarda kullanılmıştır. Daha sonrasında on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde endüstri devriminin de etkisiyle stres kelimesi objelere uygulanan baskı ve güç anlamına da bürünmüştür. Ama aslında stres, kişilerin ve objelerin mevcut durumunda değişiklik yaratan her türlü etkiye karşı verdikleri son derece doğal bir tepkidir.
Peki bizim o zaman strese kötü bir anlam yüklememizde bir yanlışlık yok.
Aslında stres bizim hayatta kalma içgüdümüzle ilgili. En temel dürtülerimizden bir tanesidir stres. Bizi hayatta tutmaya çalışır. Düşünelim ki bir kaza anında bir aracın içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. Stres tepkiniz sizin oradan kurtulmanızı sağlar. Bir annenin çocuğunu kurtarmak için ışık hızıyla koşabilmesini sağlayan şey stres tepkisini verebilmesidir.
Şimdi biraz iyi taraflarından da bahsetsiniz. O zaman stres iyi bir şeydir diyebilir miyiz?
İyi stres diye bir şey vardır diyebiliriz. Düşünelim ki bir sınava hazırlanmanız gerekiyor ve çok motive olup odaklanıp iyi bir çalışma yapmanız lazım. Bu çalışmayı yapabilmek için evinizde kendinizi en rahat hissettiğiniz ortamı düşünün. Diyelim ki yatağınız. Yatağınıza uzanıp bu çalışmayı yapabilir misiniz? Hayır. Çünkü stres seviyeniz çok düşüktür. Tersini düşünelim. Bu sınava hazırlanabilmek için diyelim ki yükseklikten korkuyorsunuz. Çok yüksek bir binanın tepesine çıksanız bu çalışmayı yapabilir misiniz? Maalesef yapamazsınız. Çünkü bu sefer de stres seviyeniz çok yüksektir. İşte bu iki düzeyin arasında ideal bir stres seviyesi vardır. Bu stres seviyesine biz optimum stres düzeyi deriz ve buradaki yaşadığımız stresle odaklanabiliriz, üretken olabiliriz, verimli çalışmayı sağlayabiliriz. Yani iyi stres bizi daha iyi çalışır vaziyete getirir.